Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Yapay zeka ile ilgili çektiğimiz videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün karşımızda N sekiz N aracı bulunuyor ve bu Make aracımız gibi Make'den biraz daha komplike olan bir workflow oluşturma aracı. No code otomasyon aracı da diyebiliriz aslında. Biz de bu araçla ilgili videolar çekmeye başlayacağız ve ilk videomuzda da çok kapsamlı bir S E O agent'ı sizlere tanıtacağım. Ne yaptığını, nasıl yaptığını tane tane sizlere aktarmaya gayret göstereceğim. Çok kapsamlı bir kurgumuz var. Umarım sizlere aktarabilirim. N sekiz N aracımıza daha detaylı zaten ilerleyen videolarımızda da gireceğiz. Bu sefer farklı bir giriş yapmış olduk. Buradaki workspace'imizde ön tanımlı bir agent oluşturdum sizler için. Agent'ımızda gördüğünüz gibi yaklaşık altmışa yakın farklı modülden oluşan ve görevini tamamlayan bir agent. Görevi ise bize verdiğimiz bir kelimede, bir anahtar kelimede, kelimenin lokasyonuna ve diline uygun bir şekilde analiz gerçekleştirmek. Gerçekleştirdiği analizde hem içerik, hem kelime, hem autocomplete'ler, hem Google Ads bazlı kelimeler, hem de backlink'lerle ilgili bir rapor oluşturma. Agent'ımızın temel görevi bu. Gördüğünüz gibi yaklaşık altmış farklı modülden oluşuyor. İçerisinde ise birden fazla e, aracı kullanıyoruz. Google Sheets var, Google Drive var, H T T P isteklerle kullandığımız bir A P I'miz var ve tabii ki de olmazsa olmazımız ChatGPT'miz de burada bizlere yardımcı oluyor. A P I için ise Data for S E O adlı aracı kullanıyoruz. Bu araçtan backlinkleri, kelimeleri, kelime önerilerini çekiyoruz ve raporumuza yazıyoruz. Şimdi aracımızı farklı bir tetikleyici de kullanabilirdik tabii ki ama biz burada Task Workflow yani manuel bir tetikleyici ile hayata geçiriyoruz. Tetikleyicimiz genel tablo olarak isimlendirdiğimiz buradaki tabloya gelip kelime bazlı olarak istediğimiz kelimeyi alıyor. Ardından bu kelimeyle uygun olacak şekilde bir Google Drive dosyası oluşturuyor. Google Drive oluşturduktan sonra yine kelimemizle alakalı bir Google Sheets oluşturuyor. Yani aslında bir klasör açıyor. Klasörün içerisinde de bir Sheets açıp daha sonra Sheets'i o klasöre taşıdığından emin oluyoruz. Buraya kadar her şey Google Drive üzerinden gidiyor. Artık biraz daha A P I kısmına geçiş yapacağız. İlk hedefimiz verilen kelimede lokasyon ve dile uygun olacak şekilde S E R P üzerinden, yani Search Engine Result Page üzerinden gelen sonuçları listelemek. Burada yüz farklı sonuç alıyoruz. Yani S E O kelimesi yazıldığında Türkiye'de Türkçe dilinde ne alıyoruz sorusuna burada cevap arıyoruz. Aldığımız cevapla ilerlediğimiz üç farklı senaryomuz var.
Backlinklere bakıyoruz. İçerik önerileri oluşturtuyoruz ve daha sonra tabii aldığımız cevabı direkt bir Google Sheets'e de kaydediyoruz. İlk olarak S E R P yüzün çıktısını yüz anlamlı parçaya bölüp, yani split out yapıp, çünkü burada verdiği değerler genellikle JSON değerler ve bunları anlamlı bir yapıya sunmanız gerekiyor. Split out yaptıktan sonra Google Sheets'e uygun hale gelmesi için Edit Field modülünü kullanıp Google Sheets'e direkt olarak S E R P'ümüzün sonucunu yazıyoruz. Yani elimizde şöyle bir data olmuş oluyor. Verdiğiniz anahtar kelimeye uygun S E R P'ün çıktısını bize agent'ımız ilk aşamada getiriyor. Burada bitmedi. Daha sonra S E R P sonuçlarımızdan yola çıkarak ilk beş sonucun H T M L'ini çekiyoruz. Çektiğimiz H T M L'den yola çıkarak da OpenAI'ya veri gönderiyoruz. Bunu merge edip gönderiyoruz. Yani beş farklı datayı bir araya getiriyoruz. H T M L'de de amacımız söz konusu web sitenin title'ını, H birini, H ikisini, H üçünü, H dördünü almak. Bu sayede de aslında temel amacımız şu. Söz konusu hedef kelimede gelen ilk sonuçlar, burada tabii beş tane sonucu yaptık ama bu on tane sonuca da çıkartılabilir. Bu sonuçların tekrar eden H birleri, title'ları, metaları, H dörtleri neler? Bunları ChatGPT'ye verip ne yapıyoruz? Kendimize bir içerik önerisi oluşturmasını istiyoruz. Yani real data'dan yola çıkarak başarıya ulaşmış olan, istediğimiz kelimede başarılı pozisyonda olan real data'dan yola çıkarak kendimize bir içerik dokümanı oluşturuyoruz. Tabii şuna yazdırmıyoruz bunu. Sadece dokümante ediyoruz. Bunun için de OpenAI'ye gönderdiğimiz data sonucunda bir Google Docs create ediliyor. Google Docs create edildikten sonra içerik önerisini bize başlık hiyerarşisiyle birlikte çıkartıyor. Tabii burada verdiğiniz prompt da çok önemli. Promptlarımızın tamamen dinamik olması için gördüğünüz gibi rakiplerden gelen değerleri tamamen promptlarımıza entegre ettik. Burada da önemli olan aslında işin biraz daha strateji tarafı promptun kalitesi olmuş oluyor. Alt kısma geldiğimizde de zaten S E R P'ü bir Sheets'e kaydetmiştik. S E R P'ü özetleyecek bir G P T promptu gönderiyoruz. Yani şunu alıyoruz. Diyoruz ki ben bu kelimede bir sıralama almak istiyorum. Sen de bir S E O uzmanı gibi düşünerek altta gelen datadaki sonucu bana listele ve bu S E R P'ün özetini çıkart diyoruz. Bu neden önemli? Söz konusu S E R P'ün niyetini anlamak, S E R P'teki farklı site türlerini keşfetmek, blog mu geliyor, ürün mü geliyor, Wikipedia mı ağırlıklı, marka mı ağırlıklı, bunları anlamlandırmaya çalışıyoruz. Onu da yine bizim için ChatGPT yapıyor ve gördüğünüz gibi en sağda da göreceğiniz gibi bütün çıktıları tek bir aşamada bağlayacağız. Henüz oraya gelmedik.
Alt kısma indiğimizde de yine bir önceki modülden, yani S E R P'ten elde ettiğimiz yüz datadaki yine ilk beş sayfayı alıyoruz. Bunu bu şekilde parçaladım. Neden? Çünkü S E R P'ü çıkarttığımızda, yani extract ettiğimizde, scrape ettiğimizde genellikle içerisinde people also ask, yani kullanıcı bunları da sordu gibi bir alan oluyor. O da bizim backlink A P I'mizi ilk aşamada bozuyor. Onun için böyle farklı modüllerle gönderip tekrardan merge ettiğimiz bir yapıya getirdik. Yani buradaki çıktımız bize şunu verecek. Söz konusu istediğimiz kelimede gelen sitelerin ilk beş sitenin, tabii bu yine arttırılabilir, İlk beş sitenin backlink özetini bize çıkartıyor. Yani burada var olmak için backlink potansiyelimiz ne olmalı? Bu sorunun cevabını arıyoruz. Bir araştırma yapıyoruz. Bunu yapmadan önce de bize bir sheet satacak ve sadece backlinkleri oraya kaydedecek. Kaydettikten sonra da yine bunu ChatGPT'ye vereceğiz. Tabii önce birleştiriyoruz ve Sheets'e kaydetmek için uygun hale getiriyoruz. Ve backlinkleri yorumlaması için de yine bir G P T'den faydalanıyoruz burada. Hemen alt kısma tekrar gelelim. Alt kısımda da bu sefer farklı bir modülden faydalanacağız. Keyword bazlı bir öneri almak için bu sefer Google Ads'e gidiyoruz. Neden? Bu kelimede reklamla çıkmak isteyebiliriz. Google Ads'e gidip yine aynı şekilde kelime, location ve dil bazlı olarak Data for S E O'daki keyword for keyword'ü kullanarak bir çıktı elde ediyoruz. Ve bunu yine ayrı bir sheets olarak aynı tablonun içerisinde farklı bir sayfa olarak elde ediyoruz. Şuradaki wait'i koymamızın sebebi bu A P I tamamen live olarak çalışıyor. Live olarak çalıştığı için bunu e, post edip daha sonra alıyoruz. Yani tamamlanmasını bekliyoruz. O yüzden burada bir wait sürecimiz var. Bekleme sürecimiz var. Datayı aldıktan sonra yine yukarıdaki sheetslerde olduğu gibi bunu split edip, yani satır satır bölüp Google Sheets'e kaydediyoruz. Kaydettiğimiz datayı yine yorumlaması için bir birleştirme yapacağız. Pardon. Kaydettiğimiz datayı yorumlaması için yine bir birleştirme yapıyoruz. Ve sonra da ChatGPT'ye bunu bir promptla veriyoruz. Tekrardan aşağı gelelim. Bu sefer de Keyword Suggestion diye bir alanımız var. Kelime bazlı olarak Data for S E O'nun verisinden yararlanarak kelime önerileri çıkartıyor. Aynı mantık. Bunları tekrar anlatmama gerek yok. Ve burada gördüğünüz gibi yine bir ChatGPT ile süreci tamamlıyoruz. Şimdi hepsi birleştikten sonra tüm ChatGPT'lerimizin çıktılarını yine merge edip bir Google Docs'a kaydediyoruz ve elimizde bu sefer beş farklı raporun yorumlandığı tek bir P D F oluyor. Yani istersek bunu tek bir P D F'ten okuyabiliyoruz veya farklı farklı raporlar üzerinden de görebiliyoruz.
Genel olarak agent'ımız çok kapsamlı olsa da hızlı şekilde böyle anlatmaya çalıştım. Tabi bunların kurulumunu tek tek yine aktarıyor olacağız. O yüzden kanalımızı takip etmeyi unutmayın. İlk aşamada bu şekilde agent'ımızın yaptığı çalışmaları sizlere özetlemek istedim. Neler yapıyor? Verdiğimiz kelime ile ilgili S E R P'ü analiz ediyor. İçerik önerisi çıkartıyor. S E R P'ü analiz ettikten sonra Sheets'e bunu kaydediyor. Backlink'leri kaydediyor. Backlink'leri kaydettikten sonra Google Ads kelime önerisi alıyor. Ve backlink'leri yorumluyor bu arada. Google Ads kelime önerilerini yorumluyor ve keyword suggestion'larını da yine G P T ile yorumlayarak bize son bir rapor çıkartıyor. Peki bunun maliyeti nedir? Gördüğünüz gibi en son bugün sıfır nokta on yedi dolarlık bir harcama yapmışız ChatGPT'de. O da DALL-E odaklı. Yani bizim ölçeceğimiz data en yukarıdaki G P T dört O. Data for S E O'ya gelelim. Login dediğimizde gördüğünüz gibi balansımız şu an kırk beş dolar ve ne kadara mal olacağını bunun hemen görelim. Çalıştırdıktan sonra da raporun ön izlemesi size sunayım. Şimdi bunu başlatalım. Gördüğünüz gibi başladı. Sheets'e gitti. Adımları takip ediyoruz. Oldukça hızlı çalışıyor. En fazla G P T'nin yorumlama sürelerinde ve aşağıdaki bekleme alanı yarattığımız alanlarda bizi bekletiyor olacak ama genel olarak özetlediğimizde üç dört dakikaya, e, belki bilemediğiniz beş dakikaya ciddi bir rapor almış olacağız. Buraları ben zaten hızlandırırım. Bu aşamaları çok çok hızlı geçtiğini görebiliyoruz. Genellikle ChatGPT'den aldığımız yorumlama aşaması çok daha uzun sürebiliyor. Ama A P I isteklerimiz genellikle çok hızlı sonuçlanıyor gördüğünüz gibi. Şurada biraz bekleyecek. Hemen bakalım buraya kaç saniye vermişiz. otuz saniye vermişiz. Bu tarz agentları yaratmaya ve sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Ee, belki bu e, agent'ımızın hazır taslağında topluluğumuz olan Marketing Focus'ta sizlere e, sunuyor olabiliriz. Onu şu an söyleyeyim. E, o nedenle Marketing Focus'a katılmanızı sizlere tavsiye ederim. Şu an üye alımlarımız dursa da bu tarz süreçlerin e, birçoğunu aslında orada üyelerimizle paylaşıyoruz. Onun da bilgisini vereyim. Artık son aşamadayız. Gördüğünüz gibi son OpenAI'mıza geldi. Görüyorsunuz en aşağıda bizleri bekliyor. Ve daha sonra buraya gelip bize rapor oluşturacak.
Çok daha komplike hale getirilebilir. Şu an en basit hali aslında bu. Tabii basit halini planlamak ve hayata geçirmek de aslında komplike bir süreç ama çok daha detaylı bir şekilde de devam edip bizlere çıktı üretebilir. Çalışmamız tamamlandı. Şöyle save edelim. Execution'a gelip son execute ettiğimiz datanın linkini alacağım. Şuradan open diyorum. Gördüğünüz gibi bize böyle bir doküman oluşturmuş. Hemen açıp geliyorum. Evet, raporumuz bu şekilde karşımıza geldi. Görüyorsunuz yaklaşık dört sayfalık bir rapor ve içerisinde farklı farklı bileşenler bulunuyor. Tabii bunlar çok daha temiz hale de getirilebilir. Şu anki çıktığımızda biraz daha işin niteliğine odaklandık açık söylemek gerekirse. Anahtar kelime tablomuzu bize link olarak verdi. Hemen bakalım. Görüyorsunuz S E R P'ün ilk yüzünü bu şekilde title, meta, U R L olarak göreceğiz. İlk beş rakibimiz burada. Tabii şurası yok. Neden? Çünkü şuradaki People Also Ask'ten dolayı bunun backlink'ini alamadı. Hemen diğeri gidelim. Google Ads'teki kelime önerilerini çekmişiz ve e, kelime for kelime e, en sondaki S E O suggestion'ları, yani kelime bazlı önerileri de burada görebiliyoruz. Bunların içerisinden tabii ayırma da yapabiliriz. E, maalesef şu kelimeler Ahrefs'te de çok fazla karşımıza çıkıyor. Raporumuzu incelemeye devam edelim. Google Ads bazlı baktığımızda verdiğimiz kelimeyle alakalı kelimeler oldukça alakalı olarak burada karşımızda. Data for S E O veri setinden gelen önerileri burada görüyoruz. Bizim için ChatGPT burada gördüğünüz gibi özetliyor. Şurada kelime hatası yapması çok enteresan ve kelime öneri raporlarını da bu şekilde bizim için listelemiş. İçerikle ilgili raporumuz burada. Hangi H'lar, hangilerini kullanabilirsiniz gibi yapılarımız var. Şurada tabii gördüğünüz gibi saçmalamış, H altının altına H beş eklemiş. Buna odaklanmak gerekir ama burada bize önerileri de önemli. Şu entity'leri kullanın. Buna özellikle önem veriyorum. Şu kelimeleri kesinlikle kullanın. Dikkat etmeniz gerekenler bunlar gibi bize bir içerik planı oluşturmuş. Tabii bunu uzman eliyle, insan eliyle gözden geçirip, hayata geçirip incelemek gerekir. S E R P analizini de bizlere sunuyor gördüğünüz gibi. S E O kelimesinde genellikle eğitim ve bilgi tabanlı sitelerin olduğunda bizlerden bahsediyor. Wikipedia'mız var ve çeşitli S E O hizmeti sağlayan uzman siteler baskın görünüyor. Buradaki uzman site önemli. Otoriter siteler olarak da bunu adlandırabiliriz. Blog yazıları var, kuruluşlar, e-ticaret sitelerinin olduğunda bizlere söylüyor. Ama o muhtemelen en altta kalmış olan sitelerdendir. E, o nedenle şu ilk öneri kısmı bizim için daha önemli.
Eğitim, arama motoru, rehber nedir, araştırma nasıl yapılır gibi kelimeler odağında S E R P'ün çeşitlendiğini söylüyor. Title olarak baktığımızda da title'da en çok nedir, rehberi, nasıl yapılır, arama motoru optimizasyonu gibi kelimelerimiz olmuş. Rakip analizi neticesinde elde edilen backlink analizlerini burada görüyoruz. iki bin beş yüz otuz sekiz backlink'i olan bir rakibimiz var. iki yüz doksan yedi referring domaini varmış. Bunlar, e, oldukça güçlü sayılar. Zaten yine raporumuz içerisindeki backlink yapısında burada görüyoruz. S E O kelimesinde ilk beşte gelen tüm rakiplerimizin belli bir backlink seviyesine sahip olduğunu görebiliyoruz. Bu sayede sadece beş dakikada elimizde dört sayfalık, hatta bir analiz tablosu da içeren raporumuz oluşmuş oldu. Agent'ımızla bunu hayata geçirdik ve sadece beş dakika bekledik. Ne kadara mal olduğunun cevabını verelim. Şimdi burayı bir yeniliyoruz. Hatırlarsanız sıfır nokta on yedi dolarlık bir harcamamız vardı. Gelelim. Baktığımızda sıfır nokta kırk altı dolar olmuş. Yani yirmi dokuz sentlik bir artış yaşanmış. Bu da yaklaşık olarak bizim için aslında on on iki T L arasında bir meblağ ve harcadığımız vakte göre aslında çok daha fiyat performansı yüksek bir süreç olduğunu söyleyebiliriz. kırk beş nokta yetmişlik bir A P I limitimiz varmış. Bu da kırk beş nokta elli beşe düşmüş. Yani burada da yaklaşık on beş sentlik bir çıktı üretmiş bizim için. O nedenle toplamda e, workflow aracımızın maliyeti haricinde ki aylık bu da yaklaşık yirmi beş dolar civarında, yani yedi yüz sekiz yüz liraya gelecektir. Çok daha fazla tabii bunu çalışma fırsatımız olacak. Tek bir raporun bize maliyeti yaklaşık otuz T L olmuş oldu ve sadece bunu beş dakikada hayata geçirdik. Evet arkadaşlar, bugün sizlere oluşturmuş olduğumuz S E O Agent'tan bahsettim. Oldukça kapsamlı bir S E O Agent. Detayları, hangi modülde ne var, ne yapıyoruz, nasıl yapıyoruz, nereden alıyoruz gibi detayları tüm şeffaflığıyla sizlere aktarmaya çalıştım. Buradaki hangi araçları kullandığımızı ve maliyetlerini de direkt olarak sizlere gösterdim. O yüzden yorumlarınızı da bekliyorum. Bu tarz agentlarımızın devamı gelecek. Özellikle sosyal medya, e-ticaret odağında da karşınıza çok geliyor olacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. YouTube kanalımızda yer alan Make serimize, Zapier serimize, yine otomasyon serilerimize göz atmayı unutmayın. Ayrıca Analytic, Tag Manager gibi serilerimize de göz atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.